Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Ambar oynuyorum PUBG. Hadi başlayalım. Şöyle. Arkadaşlar saat bak 7'den beri, yani 7'den 10'a kadar 3 saatten beri video ile uğraşıyorum. 3 saatten beri video ile uğraşıyorum.
Team match, let's go. Cover me.
The blue team has scored for the first time.
Adam nasıl öldürdü beni ya? İyi çıktı adam. Aa, hepsi Scar. İlla Scar'lı yani. Şuraya.
Reloading.
Aha şurada. Hadi hadi hadi. Nerede? Adama bir kere diyorum işaretledi. Bu ne ya? Bu ya
No mercy.
Aha AKM AKM. Abi AKM AKM böyle. Abi bu ne? Bu ne ya? Adamlar bildiğin 100 level. Nereden 100 level?
Cover me.
Arkadaşlar bu ne ya? Bak bekleyin bakalım. Ben şimdi siz görürsünüz. Siz şimdi görüyorsunuz. Siz şimdi görüyorsunuz. Bittiniz siz, bittiniz, bittiniz. Ortam sessizleşti. Neredeyim şu adam peki?
Nice shot. Reloading.
Şöyle.
Enemy down.
Para vuruyordu.
Cover me.
Ben bitti demeden bitmez kardeşim. Bu iş ben bitmeden bitmez. Kaçta bitiyor? Ha, 40'ta. Zor ya, zor. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Nereden? Abi bunlar öyle mi ya? Nereden sıkıyor?
The red team is in the lead.
Expired.
Aha, aldım aldım. Aldım, öldürdüm. Öldürdüm.
Nice shot. Cover me.
AKM de alayım. Bunun AKM'sinde bir şey var o kesin. Sen ne kadar iyi oynuyorsun ya. 22 levelde. Şöyle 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 şöyle. Abi bu ne? Bu ne ya?
Killing spree for the blue team.
Gel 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 gel.
Reloading.
Ben bunu almadan buradan gitmem. Ben bitti demeden bitmez.
Cover me.
Dedim. Ben bitti demeden bitmez dedim. Yeah baby. Ben bitti demeden bitmez. Koçum. Canıma bak. Canıma bak. Canıma bak. Hala geliyorsun bir de canı. Canıma bak. 40 canı falan kalmıştı onda. Yok, 38 canı kalmıştı.
Half of the match is over, and the blue is in the lead.
Ben öldürmüştüm değil mi? Arkaladınız mı? Aa, siz beni arkalıyordunuz. Sen beni arkalıyorsun değil mi?
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
12. Normal maçta bu kadar olmaz ha. Taşımanı benim yani. 11. Orada çalsaydık.
Ah be. Olmadı. Olmadı. Kişi mi kaldı? Kaç dakikada? 6 dakikada bitirdik ya. Video 6 dakika oldu çünkü.
Blue team victory.
Bilmiyorum. Aha. Yani MVP ben almamışım. Leş 12'ymiş. Benimki de 1. Bir şey mi? Ay 11 işte. Bir şey mi olacak ya? Leş 12. Hangisiydi adam, bu muydu ha? Ölüm 2. Ha, benim ölüm 1. Asist 3, onun asist 8'miş. Ha, tamam. Combo 8'miş. Tamam. Arkadaşlar bekle. Bekle. Hadi na. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu like atarsanız sevinirim. Bir de size bir duyurum olacak. O duyuruyu söylemiştim. Bir maç daha atalım o zaman ya. Erken bitti. 10 dakikaya tamamlayalım. 12 dakika falan da olabilir belki. Hı. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar ben 10, 10, 10, 10, 11 dakikaya falan tamamlayacağım için bazı kısımları kesebilirim.
Team match.
First point for the red
Abi ya kestiğim kısımda da adam öldürülmez ya.
Target down.
Tamam. Şöyle şunu çık. Bug'a girdi arkadaşlar. Gördünüz, siz de gördünüz ya. Arkadaşlar ya ne oluyor ya? Adamlar ışınlanıyor mu ya?
Expired. Reloading. Kill. Cover me.
Kim öldürdü? Ay bombası yani.
Dead.
Adam orası neresi? Vurmadı arkadaşlar bak. Siz de gördünüz, vurmadı. Ben vurmadım. Tamam arkadaşlar, videoyu durup tekrar atmayacağım. Zaten bu işte daha yeni yapmıyorum. Yapmıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı. Arkadaşlar.
The red team is in the lead.
Kaçta gelir 10 dakika gelir. Ya da daha önce. Tamam aldım. Hayır, alamadım. UMP. Arkadaki ne? Kaç kişiler değil ya? 4, 3, 3, 3, 4, 3.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Nerede? Ay bak arkadaşlar gördünüz, duvarın içinde vurdular. Şurada vurdu. 120 hasar aldım.
Be careful. You're losing the game.
Bu adamlar ölmüyor ya. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
The red team is heading to a perfect win.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Killing spree for the red team. The red team is unstoppable.
Şu sonunda ya. Hiç ölmediler arkadaşlar, gördün mü? Hı. Şükür aldım.
Nice shot. Red team victory.
Arkadaşlar hadi videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız da sevinirim. Görüşürüz.